Merhabalar arkadaşlar. Bitcoin ile ilgili son bir değerlendirmemizi hızlı bir şekilde yapalım. Bitcoin değerlendirmeden önce takip ettiğimiz dolar endeksi şu an açık olan grafik, haftalık grafik. Bundan sonra arkadaşlar USDT dominansına bakalım. USDT dominansından sonra Bitcoin'in grafiğine baktıktan sonra en son takip ettiğimiz ACH Coin'i de inceledikten sonra bitirelim. Şimdi dolar endeksi grafiğimiz haftalık grafikte açık arkadaşlar. Daha öncesinde de takip ettiğimiz destek ve direnç seviyelerini üstteki kırmızı çizgimize, alttaki kırmızı çizgimize çizerek seviyeleri takip ettiğimizi söylemiştik arkadaşlar. Şimdi şuradan mıknatısı kapatalım. Evet. Bakın üstteki kırmızı çizgimiz burada 2820'deki temas, buradaki temas 2, buradaki temas 3 ve en son arkadaşlar buradayız. Burası kesinlikle geçilmemesi gereken dediğim seviye işte 112.850 seviyesi, 114.000 seviyesini kesinlikle geçilmemesi gerekiyor dediğim seviye burasıydı arkadaşlar. Şimdi haftalık grafikte olduğumuzdan dolayı yaklaşık 4 haftadır buradan tepki aldı. Buradan düşmeye devam ediyor. Yine alt tarafa geldiğimiz zaman, şimdi burayı bitirdikten sonra alt tarafta da yine aynı şekilde bakın 2011 yılı geldik, 2014 yılındaki temas geldik, 2021 yılındaki temas, özellikle Temmuz ayından sonra işte Bitcoin şuradaki düzeltmeden sonra Kasım ayından sonra asıl yükselişi burada DXY'nin başlıyor ve o zaman da dikkat ettiyseniz Bitcoin 69.000 dolar seviyesindeydi. 69.000 dolar seviyesinden de düşmesi burada DXY'nin yükselmesiyle birlikte gerçekleşti arkadaşlar. Şimdi en son olduğumuz seviye burası. Şu anki fiyatı 104.338. 104.338 çok çok önemli bir destek seviyesindeyiz. Dünkü faiz kararı beklentimiz 50 ya da ben aslında 25 bekliyordum ama 50 beklentisi dahilinde geldi. Bundan sonra sıkıntı olmayacağını söyledim. Daha öncesindeki tabii enflasyon verisi de 7.3 bekleniyordu. 7.1 geldi. Bunun Fed faizi ile ilgili öncü bir veri olması açısından önemli olduğunu söylemiştim. Dünkü de açıklanan da 50 puan geldi. 50 puan gelmesiyle birlikte Powell'ın açıklamalarını izledik, takip ettik. Çok çok hani Sert bir konuşma gelmedi. Bütün maddelerini okudum, inceledim. Önümüzdeki süreçte enflasyonu düşürmek adına faiz kararlarında yine kararlı olduklarını kısaca, yani bir cümleyle açıklamak istersek, enflasyon düşürme yolunda FED faiz kararları, gerekirse FED faizinin yine yükseltilmesi gerektiği yönünde açıklamalarda bulundu. Genel itibariyle baktığım zaman FED faiz kararının 50 gelmesi Bitcoin'e olumlu yansıyacağını daha öncesinde söylemiştim. Hala da o görüşüm devam ediyor arkadaşlar. Şimdi dolar endeksinde bu haftaki kapanış çok çok önemli. Şimdi şurası buradaki desteğimiz şu an 104 329 seviyesinde seyrediyor. 104 103 956 ve hareketli ortalama seviyemiz 103 956 olarak gözüküyor. Ve aynı zamanda buradaki güçlü destek seviyesi de 103 820 olarak gözüküyor. 103 820'yi takip edeceğiz bu hafta. Eğer burası, buradaki bizim 5 haftalık hareketli ortalama, yani yukarıdan gelen beyaz çizgimiz arkadaşlar. Orası aşağıya kırıldığı anda arkadaşlar, şurada kırıldıktan sonra zaten düşüş iyice hızlandı. Burası da yine aynı şekilde aşağı doğru haftalık grafikte kırılmasıyla birlikte arkadaşlar, takip ettiğimiz büyük resme baktığımız zaman o zaman alttaki bizim destek seviyemizin denk geldiği seviye arkadaşlar neresi? Tam olarak 94 seviyesine denk geliyor. Şimdi eğer bu hafta burada bu 5 günlük yukarıdan gelen beyaz çizgimiz 22 haftalık hareketli ortalamayı kırar ise bizim asıl beklediğimiz yer neresi arkadaşlar? Burasının kırılmasıyla birlikte 94 seviyesine kadar bir beklentimiz var. Dolayısıyla buradaki bu düşüşe bağlı olarak da Bitcoin'de yükseliş beklentimiz devam ediyor. Dolar endeksi tarafında bu pazar gününe kadar dikkatli bir şekilde izlemeye takip edeceğiz. Haftalık kapanış dolar endeksine, bunun yanında DX, USDT dominansına ve Bitcoin'e bakarak yönümüzü çizmeye devam edeceğiz. DXY tarafı bu şekilde. Geldik USDT dominans tarafına. USDT dominans tarafında da daha önce çizdiğim grafik aynı şekilde duruyor. Şu an bir haftalık grafikteyiz arkadaşlar. Bakın 3. temas, 4. temas yukarıda ve en son şu kırmızı yuvarlak içine aldığım yer arkadaşlar. Yani şurası, burası da en son yine üstteki desteğe temas ettik. Ettikten sonra arkadaşlar bakın yaklaşık olarak 1, 2, 3, 4, 5. haftadayız. Olduğumuz seviye burası, yani 5 haftadır bir düşüş devam ediyor USDT dominans tarafında ve şu an olduğumuz yerdeyiz. İşte burada da önemli dikkat etmemiz gereken seviye ise arkadaşlar şuradaki bizim yeşil desteğimiz arkadaşlar. Bakın o desteğin altında şu an kırmaya çalışıyor. O seviye 8.14. Şu an Bitcoin USDT dominansının Olduğu rakam ise 8.8 olarak gözüküyor. İşte asıl mesele USDT dominans tarafında da yine aynı DXY'de olduğu gibi bu hafta çok çok önemli. Burada 8.15 üzerinde, yani şu an 8.08'deyiz. 8.15 altında kaldığımız sürece Bitcoin'de yükseliş beklentimiz devam ediyor arkadaşlar. Kısaca meselenin aslı özü bu. DXY haftalık kapanış takip edeceğiz. Onun yanında USDT dominansında da yine haftalık kapanış 8.14 seviyesinde, şu an 8.15'te 8.14 seviyesine geldi. 8.14 altında kalması ile birlikte o zaman arkadaşlar buradaki üstteki dirençten yediği redle birlikte bizim takip edeceğimiz yer burası. Orası da nereye denk geliyor arkadaşlar derseniz tam olarak ortalama olarak tam net bir şekilde veri vermiyorum tabii ki. Şimdi geldiğimiz zaman orası da 6.17. Yani şu an 8.08 haftalık kapanış USDT dominans tarafında 8.14'ün altında kalmasıyla birlikte Bitcoin'deki yükseliş beklentimiz devam edecek. Orada da haftalık grafiğe bakacağız tabii birazdan. Ve 8.14'ün altında USDT dominansındaki mum kapanışlarıyla birlikte 6.17'ye kadar bir düşüş bekliyorum. Neden bekliyorum? Çünkü burası da yine aynı şekilde arkadaşlar yaklaşık olarak 2006 yılından, özür dilerim 2019 yılından beri bir çalışan, yükselen trend desteğimizin olduğu seviyede arkadaşlar burası olarak gözüküyor. Tekrardan yine burayı test edeceğini düşünüyorum ve bekliyorum. O seviyelerde işte arkadaşlar şu an itibariyle 6.13 seviyesine denk geliyor. 6.13 olarak takibini yapalım. USDT dominans tarafındaki beklentimiz de bu yönde. Yani ikisinde de hem DXY tarafında hem USDT dominans tarafında haftalık kapanışlar Bitcoin'in yönünü belirlemesi açısından çok çok önemli olduğunu ifade ediyorum. Şu an USDT dominans 8.08, 8.14'ün altında kapanış yapmasıyla birlikte 6.17 desteğine kadar bir düzeltme bekliyorum. Bu düzeltme gelirken de Bitcoin tarafında da tabii ki yükseliş bekliyorum arkadaşlar. Geldik asıl önemli mevzuya, Bitcoin'imize. Şimdi Bitcoin ile ilgili arkadaşlar şöyle yakınlaştıralım. Bakın haftalık grafik açık. Haftalık grafikte özellikle geçen hafta bizim 5 haftalık hareketli ortalama seviyesi olan, bakın Şu beyaz çizgimiz, yukarıdan gelen beyaz çizgimiz 5 haftalık hareketli ortalama seviyesi. Şimdi bu 5 haftalık hareketli ortalama seviyesinin üzerinde kapanış yapmamız gerektiğini söylemiştim. Yani o seviyede ortalama 16.893 seviyesiydi. Geçen hafta 16.893 seviyesinden kapanış yapmamızla birlikte burada dönüş mumunun artık Bitcoin'de yukarı dönüş mumunun geldiğini ve özellikle üstteki en güçlü ana direnç seviyesi olan arkadaşlar, bakın şu sarı çizgimiz 17.882 beklediğimi, işte 17.769 demiştim ama 17.800 seviyesini beklediğimi söylemiştim. Dün itibariyle burası geçildi. 18.000 üzerine de yine bir iğne attı. Tabii ki dünkü FED faiz kararıyla birlikte piyasa bu bir iki gün içerisinde oturacak, şekillenecek. Pazara kadar muhtemelen bu yatay seyrini devam ettirecek. Ettirmesi de gerekiyor. Şu an bir panik havası oluşacak bir durum yok arkadaşlar. Dünden beri söylüyorum ama bazı arkadaşlar özelden çok fazla soru yağmuruna tutmuşlar. Dediğim gibi dün yine söyledim. Piyasa bir iki gün bu FED faiz kararlarını bir karşılasın, bir rayına otursun, bir durulsun, bir bekleyelim. Tabi bunu beklerken ne dedik? DXY yani dolar endeksi tarafını takip ediyoruz. USDT dominansını takip ediyoruz. Burada da işte asıl mesele haftalık kapanışımız önemli arkadaşlar. Haftalık kapanış eğer 17.000, bakın şu şekilde gösterelim ok çizerek. Bakın buradaki destek dirençler de sabit zaten. Şuradaki turuncu çizgimiz yani 17.800, 17.900 seviyesine denk geliyor. 17.900 yine aynı şekilde aynı seviyeye denk gelen işte şurası arkadaşlar. O da şu şekilde gösterelim. 17.769. 17.769 seviyesinin üzerinde biz hafta sonu eğer kapanış yapar isek o zaman asıl benim Bitcoin'de sürekli söylediğim, sürekli bahsettiğim full gireceğim, full girmem gereken o seviye, her şeyle birlikte Bitcoin'e full gireceğim seviye dediğim seviye şu an itibariyle hareketli ortalama olduğu için tabii bu geçen hafta itibariyle 20.200 seviyesindeydi. Bu hafta itibariyle ise arkadaşlar 19.830 seviyesi. Şurası. Şurada görmüş olduğunuz bizim hareketli ortalama seviyemiz arkadaşlar olarak takibini yapacağız. Yani 19.830 üzerinde haftalık diyorum, bakın haftalık. Bu hafta inşallah yapar.
Bu hafta yapmazsa ondan sonraki hafta. Tabi bu hareketli ortalama sürekli değiştiğinden dolayı, hesaplamalardan dolayı biraz daha aşağı doğru düşer. Önce 20.200'dü, sonra 20.100 geçen hafta. Bu hafta da 19.830 olarak ben takibini yapacağım. Buranın üzerinde eğer haftalık mum kapanışı gelirse o zaman Bitcoin'de artık beklediğim yükseliş gelir diyorum. Neden diyorum arkadaşlar? Bakın takip edin şu mavi çizgiyi. Gelelim mavi çizgi. Hala devam ediyoruz. Bakın en son şu 48.000'de o zaman da söyledim arkadaşlar. O zaman da paylaştım. İyi takip eden arkadaşlar bilirler. Bakın burası. Burada denedi. Üzerinde mum kapanışı gelmedi. En sonki yükselişten bahsediyorum. Burayı kapatalım. Tekrar devam edelim. Mavi çizgiyi yine tekrar takip etmeye devam edelim arkadaşlar. Bakın en son şurada mavi çizgiyi geçtikten sonra tarih olarak da verelim. Nerede geçmişiz? Bakın bu 5 haftalık hareketli ortalama bizim 52 günlük hareketli ortalama, bu mavi bizim takip ettiğimiz. Ağustos ayında bakın geçen sene Ağustos ayında burayı geçtikten sonra oradan sonra arkadaşlar bakın beyaz takip ediyoruz. 69.000 seviyesi gözüküyor ve beyaz ondan sonra şurada işte Aralık ayının ortalarında bakın burada aşağıya kırılıyor. Bakın burada aşağı kırıldıktan sonra bir daha bunu da beyaz yapalım. Bakın. Burada kırıldıktan sonra arkadaşlar ondan sonra işte bir 48.000'i denedi. Orada da yine üzerinde mum kapanışı yapmadı. Bunun üzerinde arkadaşlar o gün bugündür yani 69.000'den bu tarafa buranın üzerinde biz mum kapanışı yapamadık. Buranın üzerinde mum kapanışı yapmış olmamız işte bizim yükseliş beklentimizin sürekli söylediğim full gireceğim seviye dediğim seviye şu an için 19.830 seviyesi olarak takip edebilirsiniz. Yuvarlak içine de alalım bunu. Tabi onun öncesinde ne dedik? Biraz önce anlatırken haftalık kapanış çok çok önemli. DXY'de haftalık kapanış beklediğimiz seviyenin altında gelirse, USDT dominans tarafında yine beklediğimiz seviye haftalık destek seviyesinin altında gelirse, yani ne dedik orada işte 7 8.14 seviyesinin altında gelmesi USDT dominansta yeterli. DXY tarafında da 104'ün altında işte 103.800'ün altında gelmesiyle birlikte işte o zaman biz bu pazar günü nereye bakacağız arkadaşlar? Buraya bakacağız. Pazar günü haftalık kapanışımız eğer 17.909 üzerinde gelir ise 17.909 üzerinde eğer gelirse Tabi bunlar hepsi birbirine bağlantılı olacak. DXY beklediğimizin altında gelirse, USDT dominansta yine beklediğimiz desteğin altında gelirse Bitcoin'de 17.909'un üzerinde kapanış yapacaktır arkadaşlar. Bu şekilde, bu kadar basit aslında. Şimdi günlük grafiğe bakalım. Tedirgin olan arkadaşlar için tekrardan söylüyorum. Şimdi günlük grafikte yine 5 günlük hareketli ortalamanın üzerindeyiz arkadaşlar. Dünkü FED faiz kararı 50 seviyesinde geldikten sonra arkadaşlar şurada 17.769 üzerinde bir kapanış gelmedi. Bakın asıl önemli seviye, şunu da kaldıralım şuradan. Şuradan çizerek daha net bir şekilde gösterelim. Şurası arkadaşlar, bakın günlük grafikte de burası 17.400 seviyesi. Bu 17.400 seviyesinin altında günlük kapanış gelmediği sürece ben Bitcoin'deki yükseliş beklentim devam ediyor. Hafta sonuna kadar, haftalık kapanışa kadar da bekleyeceğimi zaten biraz önce yine anlattım. Bu seviye 5 günlük hareketli ortalama seviyesinin altında mum kapanışı günlükte gelmediği sürece ben Bitcoin'de yükseliş beklentimin devam ettiğini söylüyorum. Ondan sonraki dirençlerimiz nereler arkadaşlar? Ondan sonraki dirençlerimiz de sırasıyla işte 17.769, ondan sonra beklediğimiz seviye 18.478 olarak takibe devam edeceğiz. Asıl beklediğimiz seviyede işte yukarıda çizdim arkadaşlar. 19.700 19.800 seviyelerine denk geliyor. Bugünkü kapanışı takip edelim. Sinir, stres, panik yapmayın. 14.400 17.478 altında günlük mum kapanışı gelmediği sürece arkadaşlar Bitcoin tarafında hiçbir sıkıntı görmüyorum. Buranın altında eğer bir mum kapanışı gelir ise ki DXY ve USDT dominans da yine aynı şekilde günlükte üstteki direnci zorlamaya başlayacaklardır. Dolayısıyla günlük olarak DXY'yi, USDT'yi ben takip ediyorum. Onların yanında da Bitcoin takip ederek hem günlük kapanışlarını hem de haftalık kapanışa kadar sabırla bekleyin. Panik yapmadan bekleyin. Durum vaziyet bu arkadaşlar. En son bir ACH'ye bakalım. Şimdi bakın ACH ile ilgili arkadaşlar bu coin Binance'nin desteklediği, ortaklığı olduğu bir coin olduğu için aldım. Kafama göre almadım. Ben bu coin'i yaklaşık olarak 1-2 hafta araştırdım. Her şeyle, bilançolarıyla, sahip olduğu verilerle birlikte, bütün donelerle birlikte bilançosuyla beraber tamamına baktım. Kısaca anlatmak istediğim şu. Binance'nin ortaklığı olduğu bir coin bankacılık sektöründe bir bankadan bir bankaya para aktarımında kullanılan coin olması açısından yarın bir gün Bitcoin günlük grafikte, haftalık grafikte özellikle 19.800 seviyelerinden sonra eğer kırılım gelirse buraya para akmaya başlayacak. Bu para akmasıyla birlikte borsalar arası para gönderimi işlevi yaptığından dolayı buraya çok güzel paralar gireceğine inandığımdan dolayı ve şu an tarihi dipte olmasından dolayı arkadaşlar ben bu coin'i aldım. Alırken de dedim sabırlı olmayan almasın. Kesinlikle sabırlı olmayan almasın. Portföyünüzün %20'si, ben portföyümüzün %20'siyle aldım. Geçen gün 890'ın altında stop vermiştim. Onun altında stop olduktan sonra yine 885-880 seviyelerinden yine topladım arkadaşlar. Şimdi şuradaki büyük yükselişin tarihine baktığımız zaman bakın orayı da gösterelim. Şu 13 Ekim 2022'de büyük yükseliş gösterdiği tarihte arkadaşlar CZ'nin atmış olduğu bir tweet var. İşte biz destekliyoruz, AC ile işte çalışmalarımızı hızlandırıyoruz, destekliyoruz tarzında bir tweet ile arkadaşlar inanılmaz bir yükseliş gösteriyor burada. Yaklaşık %2'ye yaklaşık bir yükseliş gösteriyor. Bu coin'i tutmaya devam edeceğim. Bu coin'de bir gelecek gördüm ben. Arkasında CZ'nin olmasından da dolayı tutacağım ve hedeflerimizi daha öncesinde yine paylaştım. Yani orta vadede güzel potansiyel gördüğüm için de aldım orta ve uzun vadede. Hedeflerim de belli arkadaşlar. Yani takip edenler, satmak isteyenler kesinlikle satsın. Sabırsız olanlar hiç bulaşmasın arkadaşlar. Ha belki bir gün içerisinde, belki bir saat içerisinde bir potansiyeli olacak bir coin arkadaşlar. Yani emrinizi aldıktan sonra emrinizi kesin vermeniz gerekiyor. Vermezseniz belki bir saat içerisinde şurada göstermiş olduğum 0.42 yani 4279'a kadar, yani şu anki bulunduğu ortamdan bir 4x yapma potansiyeli var. Yine ondan önce arkadaşlar 2967, yani burası da yaklaşık olarak 3 şu anki bulunduğu seviyeden 3x seviyesine kadar denk geliyor. Ama ben kısa vadede aldım, takip edeceğim diyen arkadaşlar için ise saatlikte Fibonacci'yi açtığımızda şu an gözüken seviye 992. Bakın 992 618, burayı takip edebilirsiniz. Şu şekilde gösterelim. Bakın 618'ler ana Fibo değerleridir arkadaşlar. Şurada ne gözüküyor? 0618 kısa vadede takip edenler 992. Ondan sonra geldik arkadaşlar. Şurayı biraz daha küçültelim. 0 işte 1100 seviyesi. Burayı takip edebilirler.
Ondan sonra da arkadaşlar 0.13 seviyesi, bakın 0.13 seviyesi, 0.13 seviyesine ben beklerim diyenler ise ondan sonra da 0.16 seviyesinin zaten olduğunu söylemiştim. Bakın burada 0.16 seviyesi kısa vadede buralar gözüküyor. Çok güçlü bir potansiyel olduğu için aldım. Paranızın tamamıyla almayacağınızı sürekli söylüyorum. Portföyünüzde bir coin geldiği zaman siz de araştırın, öğrenin. Ondan sonra %20'siyle, %30'uyla en fazla maksimum alın. Düştüğü zaman ne yaparsınız? Maliyet düşürürsünüz. Bitcoin takip ederek de takip etmeye devam edeceksiniz. Sepetinizde kesinlikle en az minimum 3-4 tane coin bulundurun. Riski azaltmak adına arkadaşlar. Ben ACH coin'de beklentimi söyledim. Açık bilançolarını izleyebilirsiniz. Teknik analiz boyutuyla inceleyebilirsiniz. YouTube'da da yine videolarını bulabilirsiniz. Şu an itibariyle 4 saatlikte de tekrar yukarı dönüş mumu gelmek üzere arkadaşlar. Bakın buradayız. 883 üzerinde 4 saatlik grafiklerde tekrardan arkadaşlar takip edeceğimiz seviyeler, özellikle geçilmesi gereken burada 4 saatlik grafik açık. 4 saatlikte şu 914 seviyesi eğer bugün gün itibariyle Bitcoin yükselmesine bağlı olarak eğer geçilirse, buraya da işaretleyelim, 914 seviyesi üzerindeki mum kapanışları iyice rahatlatacaktır. Ama dediğim gibi belki bir 15 dakikada, belki 1 saatte çok hızlı gitme potansiyeli olan bir coin aldıysanız emirlerinizi kesinlikle takip edemiyorsanız anlık olarak emirlerinizi verin. Kısa vade dediğim gibi 992, onun üzerinde 1100 seviyesi, onun üzerinde 1300 ve 1600 seviyelerine emirlerinizi vererek bekleyebilirsiniz. Ben beklerim. Ben bu coin'de diğer coin'lerden %10, %20 almak yerine bunda bir potansiyel gördüm. 3x, 4x alır çıkarım diyen arkadaşlar, sabreden arkadaşlar için ise seviyelerimizi yine tekrar ediyorum. 2900 ve 0.4279, yani 4279, yani ortalama 4x'in üzerinde bir potansiyel beklentim bu coin'de var. Sabreden beklesin, sabredemeyen arkadaşlar şurada ilk maliyetinin altında olacak şekilde 1100 seviyesine verip emrini verip buradan yine kar alarak çıkabilirler. Bitcoin tarafında son durum bu şekilde. Günlük kapanışı takip edeceğiz. Haftalık kapanışı DXY ve yani dolar endeksini ve USDT dominansını takip ederek yönümüzü çizmeye çalışacağız. Benim beklentim, görüşüm Bitcoin'in artık inşallah bu 18 19.800'e kadar gideceğiz. Ben onu o şekilde görüyorum. 19.800 meselesi işte önemli arkadaşlar. Yani benim asıl takip ettiğim Bitcoin'de seviye Haftalık grafikte biraz önce de anlattım. Buradaki mavi çizgimiz şurası arkadaşlar. İşte benim beklentim burası. Bitcoin'de ben öyle de böyle de buraya geleceğimizi bekliyorum. Orasını da zaten söyledim işte. 19.830 seviyesi. İşte bu 19.830 seviyesinin üzerinde hacimli mum kapanışı, haftalık diyorum bakın. Haftalık mum kapanışı 19.830'un üzerinde bu hafta olmazsa önümüzdeki hafta, önümüzdeki hafta olmazsa ondan sonraki hafta. Ben de istiyorum, sizden çok istiyorum. İnşallah bu hafta olur ya da önümüzdeki hafta olur. Bu 19.830 seviyesine bir şekilde geleceğimizi düşünüyorum ve bekliyorum. Bütün batacağız, biteceğiz, 9.000, 10.000 gelecek diyenlere rağmen. Neden? Sadece bu grafikten bakmıyorum arkadaşlar. Diğer bütün verilere bakıyorum. İşte gün bir tane Bitcoin alan sayısının grafiğini takip ediyorum. Ondan sonra diğer 30'a 40'a yakın indikatörlerim var. Onların hepsini burada anlatabilmem mümkün değil. Onları takip ediyorum. Para giriş çıkış tablolarını takip ediyoruz. Long short işlemlerini takip ediyoruz. Para girişlerini takip ediyoruz vesaire vesaire. Benim beklentim 19.830 seviyesi olmazsa olmaz olacak bir seviyem. Burayı göreceğimizi düşünüyorum yakın zamanda. Önemli olan işte bu 19.830 seviyesi üzerinde hacimli haftalıkta mum kapanışı görürsek full gireceğim seviye burası arkadaşlar. Buraya geldik. Burada haftalık mum kapanışı yapamadık. O zaman ne olacak arkadaşlar? Daha önce olduğu gibi yine bakın onu orayı da gösterelim. Şimdi geldik, buraya geçemedik. Bakın yaklaşık olarak kaç hafta burada sayalım. 2, 4, 6 hafta önce şurada ne dedim arkadaşlar? 6 hafta önceki videomu açıp izleyebilirsiniz. Telegram'dan da yine takibini yapabilirsiniz. Bakın ben bu seviyede ne dedim 6 hafta önce? Burası geçilirse bakın 20, o zaman neydi? 21.480 seviyesiydi. Değil mi? Ve üzerinde de o hafta pazar günü gece 3'e kadar da bekledik haftalık kapanışı. 21.480 seviyesi. Burada mavi çizgimiz, yani bizim 52 haftalık hareketli ortalamamızın üzerinde mum kapanışı gelirse her şeyimle gireceğim dediğim seviye. O zaman ne yaptılar 6 hafta önce? İşte bu CZ'nin tweetiyle birlikte maalesef oradan işte 1, 2, 3, 4, 4 haftadır bir düşüş meydana geldi. Bir düzeltme meydana geldi. Geçemedik. Şimdi orayı yine takip ediyorum. Bu mavinin ne kadar önemli olduğunu zaten videonun başında anlattım. 52 haftalık hareketli ortalama. Bu 52 haftalık hareketli ortalama üzerinde biz mum kapanış yaparsak full gireceğim dediğim seviye. İşte burada çok çok dikkat edeceğiz. Eğer bu seviyenin üzerinde mum kapanışı yapar isek Bitcoin'in önü açılır diyorum. Eğer bu seviye geçilemez ise o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Şuradaki yükselen trendimiz var.
Bu yükselen trendin denk geldiği seviye neresi? Tekrardan yine bir 17.000 seviyelerine kadar bir düzeltme gelebilir. Burada işte tedbirimizi alacağız. Onu özellikle söylüyorum arkadaşlar. Tedbirimizi alacağımız seviye 19.830 seviyesi bir şekilde gelecek. Bu benim kişisel görüşüm, kimseyi bağlamaz. Yatırım tavsiyesi zaten içermez. Kesinlikle kendi kişisel görüşümdür. Aldığım, sattığım yine aynı şekilde alın, satın, tutun hiç kimseye demem. Aldıklarımı paylaşırım. Alırım, almazsınız. O sizi ilgilendirir arkadaşlar. Onun için araştırın, öğrenin, boş zamanınızı geçirmeyin. Yine uzadı. Çok kısa bir şekilde çekecektim. Uzadı videomuz. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. İnşallah bu 19.830 seviyesine kadar gittikten sonra oranın üzerinde mum kapanışları gelir ve artık Bitcoin'de o beklediğimiz yükseliş trendine gireriz ve bu beklediğimiz 100.000 dolarlar, 200.000 dolarlar gelir diyorum. Umut ediyorum, bekliyorum arkadaşlar. Panik, stres yapmadan, sıkıntı yapmadan sağlığınıza dikkat ederek takip edin. Yeterli. Hem Telegram kanalından hem Twitter kanalından ara ara paylaşım yapmaya gayret gösteriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.